Ne bilmiyorum. Bu olmadı işte. Beğenmedim bunu. Eleştiri yapayım mı? Ya boş ver, yapmayayım. Eleştiri yapacaktım ama yapmıyorum. Defolu, bardak defolu çıktı. Ben sandım süs bir şey. <laughs> Deposu var.
Yandan iç.
Yok, şuradan iç. Evet, beğendiniz mi buraları? Şöyle gökyüzünün maviliği, etrafın biraz kuru havası var. Sıcak. Şu ileride orman gibi bir alan var. Arka taraf orman mı acaba? Evet, beğenilerinizi bekliyorum. Bir beğeni atmak çok zor olmaması gerek. Ekrana iki kere dokunursanız beğeni yapmış olursunuz. Aşağıya doğru inelim mi? Gidelim mi? Fazla da harcamayalım o zaman. Evet.
Bakalım. Şu aşağıya bakıyor muyuz?
He?
Aşağıya bakıyor mu? Ben kapatmadan böyle bir dolanalım. Kapatırız en sonunda. Şurada inerken biraz şey ya, sorun. Alttan gerilmesi lazım bence. Aşağıda oturanlar olunca alttan gör. He?
İstersen şurayı çekeyim sen.
He?
Orayı çektim.
Oraya video yaptım. Hı. Çocuklar için de oyun alanı var. Bu tarafta. Biz biraz daha aşağıya inelim. Şelaleye doğru. Şelaleyi görüntüleyelim. Beğendiniz mi? Burası böyle. Böyle.